Bizim eski devrelerden Numan arıyor.
Açma usta, bir şey konuşuyoruz ya.
Açayım açayım da aradan çıksın. Alo.
Bak görüyorsun değil mi? Yine bana ters çıktı.
Sen niye üstüne alınıyorsun ki abi?
Ne haber birader?
Her zamanki hali.
İyiyim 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 sağ ol. Ha, ha sağ ol. Tebrik etmek için mi aradın? Eksik olma. Sağ ol sağ ol. Doğru duymuşsun, evlendim. Yengen de burada. Evet evet burada yanımda, vereyim. Veriyorum.
Ah, ah, hayır hayır ya ne gerek var ya Allah aşkına ne diyeceğim ben?
Veriyorum al al. Şş, e, şş, eski arkadaşım yengesini tebrik edecek, hadi hadi al.
Ya ne diyeceğim ben?
Al al be bak.
Of. Alo. Merhabalar. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. <laughs> Sağ olun, sağ olun. <laughs>
Bak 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 nasıl kızardı görüyor musun?
İnşallah, inşallah. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun, sağ olun. Tabii tabii, tabii inşallah. Mesut gözünü seveyim şunu elime tutuşturup durma ya. Hayır belki konuşmak istemiyorum. Allah Allah.
Ya ne yanlışlarını gördün ya, bir ayıp etmiyorlar ki. Yengelerini tebrik ediyorlar. Ne var bunda ya?
Ya benim bir adım var, adım ya. Niye herkes yenge diyor? Herkesin ağzında bir yenge tutturmuş gidiyor ya.
Ee, sen artık asayiş şubenin bir numaralı yengesi oldun Selinciğim.
Abi bırak Allah'ını seversen ya. Kantindeki çaycı Yaşar da komiserim demeyi bıraktı, yenge diyor bana yani. Yenge aşağı, yenge yukarı. Vallahi sıkıldım.
Oho usta şimdiden sıkıldı görüyor musun? Yakında bırakır beni bu.
Mesut'cum beni yorma rica ediyorum. Kaldır o telefonu da işimize bakalım ne olur.
Tamam bakarız yengoş, kızma ya.
Ya abi ya sen de mi ya?
<laughs>
Alo ha, Necati abi ha. Ya emekli oldun gittin unuttun ya. Ha?
Kim o, bizim asker mi?
Ha, ha geçer geçer geçmiş olsun. Bak bak şeyi veriyorum.
Dur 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 dur.
Selin'i veriyorum bak.
Hayır hayır hayır.
Selin arayacak seni. Tamam o arayacak seni. Ne aldın? Ya zahmet etme.